Oldukça iyi bir performans sergiledik. Tabii ki gelişime açık noktalarımız var. İşte dünya standartlarına ulaşmak için daha yapmamız gereken birçok şey var. İşte bunları aslında davranış değişimiyle elde edebileceğimizi bugün sunumumuzda da yine sizlere aktarıyor olacağım. Şirketimizin arkadaşlar değeri insan. Bütün yaptığımız çalışmalar bizler için. Buradaki bütün çalışanlarımızın tırnağının bile incinmeden sürekli aklımızda tutarak sürekli bir iletişim sağlamaya çalışıyoruz. Peki bu iletişimi sağlarken neyi hedefliyoruz? Bizim şu anda arkadaşlar en büyük hedefimiz, evet sahada bir sürü riskleri gidermek için önlemler alıyoruz. Birçok aslında bununla ilgili bütçe harcıyoruz. Ama bir tane çok büyük hedefimiz var. Bütün bunların yerine dolabilmesi için en önemli isteğimiz İSG liderleri yaratmak. Yani buradaki her çalışanımızın, hepimizin birer İSG lideri olması gerekiyor. Bunu davranışlarımızla dışarıya yansıtmamız gerekiyor ki istediğimiz dünya standartlarındaki iş güvenliği aşamasına ulaşabilelim. Peki biz İSG liderlerimizden ne bekliyoruz arkadaşlar? En önemlisi riskleri daha gerçekleşmeden düşünebilmelerini istiyoruz. Yani bir çalışmaya başlarken işbaşı risk değerlendirmeleriyle, işbaşı toplantılarıyla oluşabilecek riskleri önceden konuşmalarını ve düşünmelerini istiyoruz. Yine diğer bir istediğimiz şey, konu iş güvenliği olduğunda kendini bu ekibin gerçek bir parçası olarak hissetmelerini istiyoruz. Bu ne demek? Konu iş güvenliği olunca arkadaşlar üretim müdürlüğü, teknik hizmet müdürlüğü, kalite müdürlüğü diye ayrımlarımız yok. Satın alma müdürlüğü, satış müdürlüğü diye ayrımlarımız yok. Konu iş güvenliği olunca tek bir ekip var, o da Aslan Çimento. Hepimiz birimiz için bu ekibin bir parçası olarak yer almamız gerekiyor. Birbirimizin açığını değil, birbirimizin tamamlayıcısı olması gerekiyor iş güvenliği olduğunda konu. O yüzden hepimiz kendimizi bu ekibin bir parçası olarak görmeyi hedefliyoruz. Yine hem kendimizden hem de birbirimizden sorumlu bir ekip olmamız gerekiyor. Yani buradaki üretimde çalışan bir teknisyen arkadaşımızın, gece vardiyasında bakımdaki bir arkadaşımızın riskini de gidermeyi, onun yanında olabilmeyi, bu ruhu benimsemesini istiyoruz. İşte bunu hissettiğimiz gün her birimiz bir şu anda günlük olarak her birinin ne iş yaptığını arkadaşlar sabah saat 9'a kadar teknik ofiste topluyoruz. Yani makine bakım, elektrik bakım, işte müteahhit firmalarımız hepsinin gün içinde hangi iş yapacağını topluyoruz, hepsini değerlendiriyoruz. Ve bunların yapacağı işleri işbaşı toplantılarında sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Sonrasında işbaşı toplantılarında sizlere o günkü faaliyetler konuşulduktan sonra sahada özellikle tehlikeli işler için yeni başlattığımız işbaşı risk değerlendirmesi, işbaşı risk analiz formları vasıtasıyla o günkü yapılan işlerin eğer spesifik özel bir riski varsa, o ortamla ilgili alınması gereken özel bir önlem varsa bunları sizlerle beraber yerine getiriyoruz.
Ve çalışma izinlerimiz arkadaşlar hayatımızın ayrılmaz bir parçası. Eğer hayatımıza gerçek anlamda geçirmek için, davranış değişikliği sağlamak için, hepimiz dışarıya güvenli davranışlar sergileyebilmek için işte eğitim merkezimiz büyük rol oynuyor. Biliyorsunuz geçen sene burasının kurulum çalışmaları tamamlandı. Ocak ayından itibaren de kendi ekibimize burada ve diğer fabrikalarımızdan gelen çalışanlarımıza burada çok ciddi eğitimler vermeye başladık. <laughs> Size birkaç ufak rakam vermek istiyorum. Nisan ayı arkadaşlar bu haftaki eğitimimizle beraber 260 kişi bu eğitim merkezinde eğitim almış olacak arkadaşlar. Çok ciddi bir rakam. İlk 4 ayda biz 260 kişiye eğitim verdik burada. Ve 8500 adam saat eğitim verildi ilk 4 ayda. Bu da çok yüksek bir rakam. Buradaki kişi başı eğitim süresine baktığımızda 4 güne tekabül ediyor. Yani her bir çalışanımız dolu dolu bütün iş güvenliği konularında 4 gün eğitim alıyor şu anda bu eğitim merkezinde uğrayarak. Ve hepiniz arkadaşlar bu eğitim merkezinde mutlaka ettiler. Hiçbir fabrikada olmayan seviyede kişisel koruyucu ekipman kullanımı olduğunu burada söylediler. Ve bu davranış değişikliğinin aslında ilk basamağı olduğunu bizlere ilettiler. Bu çok güzel, bunları duymak çok sevindirici. Ben bu tabii ki bir kültür arkadaşlar. Bugün biz bu dinamiği yakaladıysak bunu devam ettirdiğimiz sürece biz bu iş... Chase'den gelen videoda aslında çok doğru bir noktanın altı çizildi. Türkçe'de audit kavramının tam karşılığı yok. Audit aslında dinlemek demek. Yani bizim burada artık fabrikamızda madem ki biz iş güvenliğinde, çimento sektöründe üst noktalarda yer alıyoruz. Farklı bir iş güvenliği kültürünü denetçiler burada olduğunu hissediyorlar. O zaman bizim artık denetim yaklaşımımızı da yüzümüzü farklı bir noktaya çevirmemiz gerekiyor. Fabrikamızda birçok farklı tipte denetimler uyguluyoruz. İşte OHSAS standardı için yapılan denetimler var. Aylık olarak her ay 17 tane fabrikamızda beyaz yaka çalışanlarımız tarafından 17 tane ünite denetimi yapılıyor. Davranış odaklı ünite denetimi. Hem teknik emniyet hem de davranışlar denetleniyor. Ama davranış odaklı denetimi biz fabrikamızda herkese yaymak istiyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlere biraz o yüzden davranış odaklı denetimle ilgili birkaç önemli noktayı paylaşmak istiyorum. Nedir davranış odaklı denetim? Daha doğrusu davranış odaklı yaklaşım ne demek? Biraz sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bizim isteğimiz sadece denetim ekibimizin değil, hepimizin sahaya çıktığında bu yaklaşımı benimsemesi. Öncelikle arkadaşlar, davranış odaklı denetimde kişiler uzaktan izlenirler. Yani bir kişi bir ortamda çalışma yaparken siz orada bir çalışma gördüğünüzde bu çalışmayı öncelikle uzaktan bir müddet izlemeniz gerekiyor. Çalışma gerçekten ilgili önlemler alınarak mı yapılmış?
Çalışanlar, orada çalışan kişiler hangi güvenli davranışları sergiliyorlar? Çünkü sahada gerçekten üst seviyede güvenli davranışlar da sergileniyor. Örneğin kişisel koruyucu ekipmanları çalışmaya uygun olarak kullanılmış mı? O esnada yayınlanması gereken çalışma izin formları yayınlanmış mı? Kitleme, etiketleme, deneme prosedürü yapılmış mı? Bunları öncelikle olumlu şeylere önce konsantre olmamız gerekiyor. Bu kişi neleri doğru olarak yapmış? Sonrasında bu kişinin gelişime ihtiyaç duyduğu, bu çalışmayı daha iyi yapabileceği noktalar var mı? Örneğin bir taşıma kaldırma faaliyeti esnasında ortam güvenli bir şekilde emniyete alınmış mı? Bir gözlemci var mı? Kullanılan kaldırma araçları gerçekten kullanılabilir vaziyette mi? Uygun şekilde mi? Eski mi? Yıpranmış mı? Kullanılan kaldırma ekipmanları hepimiz buna inanıyoruz ve fabrikamızda her türlü kazanın önlenebileceğine hepimiz inanıyoruz. Burada hepimizi bekleyenler var arkadaşlar. Burası ailemizden çok vaktimizi geçirdiğimiz çalışma ortamımız. Ama hepimizin sevdikleri, aileleri, arkadaşları, dostları var. Hepimizi bekleyenler var. O yüzden biz bekleyenlerimize sağ salim gitmek için burada güvenli davranmayı ve güvenli çalışmayı hepimiz söz veriyoruz. Yine her konu ne olursa olsun arkadaşlar, ister bir projeyi yetiştirmek olsun, ister üretim yapmak olsun, bunların hepsini yaparız. Tabii ki yapacağız. Şirketimiz burada üretmek için var. Ama birinci önceliğimiz bunları iş güvenliğiyle beraber yapmak, sağlıklı ve güvenli yapmak. Bu yıl yüksek bir klinker üretim hedefimiz var, çimento üretim hedefimiz var. Bunları güvenli bir şekilde hep beraber yapacağız. Yine arkadaşlar konu iş sağlığı ve güvenliği olunca hem kendimiz hem de başkalarının güvenliğine duyarlı olacağız. Yani sadece kendim güvenli olayım ama bir çalışma alanında kalasları aşağıya düşecek şekilde bırakmak, iş ekipmanlarını bırakmak, işte her an patlayabilecek bir oksijen tüpünü ortamda bırakıp gitmek yerine benden sonra orada çalışacak kişinin de güvenliğini düşünmem gerekiyor. Yine arkadaşlar diğer bir önemli konumuz, bir risk söz konusu olduğunda iş güvenliği kesinlikle gecikmeye mahal vermiyor. Her türlü riski anında gidermemiz gerekiyor. Hepimizin iş durdurma ve riskleri bildirmeyle ilgili sorumlulukları var. Risk bildirim yetkimizi burada kullanmamız gerekiyor. Ve iş durdurma yetkimizden bahsettim. İş durdurma söz konusu olunca müdür, genel müdür, genel müdür yardımcısı, şef, kapsam içi, kapsam dışı diye kesinlikle bir ayrım yok. Riskli bir durum varsa hepimizin o riske müdahale etme hakkımız var. Çünkü dediğimiz gibi hepimiz birbirimizden sorumluyuz. Belki o kişinin o anda fark edemediği o riski, belki bilinçsizce yaptığı bir hatayı siz önleyip o kişinin hayatını kurtarabilirsiniz. Sizlerin, hepimizin davranışlarını bu şekilde değiştiriyor olmasını bekliyoruz. Ve güvenli davranıp güvenli yaşamayı benimsemeyi hep beraber Eminiz ki bu fabrikada yayacağız ve sıfır iş kazasız olan günlere ulaşacağız. Ben hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi Genel Müdürümüz Sayın Hüseyin Uysal sizlere bugün
Yüksek performans gösteren siz değerli çalışanlarıma, değerli iş sağlığı güvenliği ekibimize, sendikamıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki denetimler gene olacaktır muhakkak. Aynı şekilde bu denetimler sırasında iyileştirmeye açık yönlerimizi de ortadan kaldırmış olarak bu denetimleri geçirerek bir üst seviyeye çıkma konusunda şirketimiz önemli adımlar atacaktır. Buna ben inanıyorum. Çünkü bu bilinç seviyemiz oldukça yukarılarda. Bizim tabii Neslihan Hanım.